Selamlar, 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 selamlar ve tekrar selamlar arkadaşlar. <clears throat> Umut'un maceralarından tekrar herkese merhaba. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Ee, bugün ne öğreneceğiz derseniz ee, nasıl I P adresimizi öğrenebiliriz, bunu öğreneceğiz C M D ile. Hemen başlayalım arkadaşlar. Öncelikle bu Windows'un bütün sürümleriyle uyumlu. Ama gelelim Linux ve Mac'e. Linux, Mac, Ubuntu gibi programlara veya işletim sistemini, işletim sistemi dediğimiz yazılımlar buna dahil olmuyor. Çünkü bu Windows'un yaptığı bir C M D. <coughs> Başlayalım. Ee, Windows sekiz nokta bir falan filan falan. Bunlara çalıştıra tıkladığınızda çalıştır açılacaktır herhangi bir arayüz olmadan. Karşınıza böyle bir şey çıkacaktır. Siz buraya yazmanız gereken C M D. üç harfli bir şey yani, bunu da bilmiyorsan. C M D yazıyoruz ve karşımıza Windows Komut Sistemi açılıyor. Windows Komut Sistemini artık biliyorsunuzdur herhalde ya da bilmiyorsunuzdur. Ee, çok ufak bir kodla öğreneceğiz. I P config yazacağız. Bu kodu hemen e, taratalım arkadaşlar. Ee, şimdi bakıyor bütün adreslere falan filan. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi verdi bize e, bunları. Bir de kapı çalmıştı, onu açtım. Zaten her, her bir şeyde kapı çalıyor. Benim buluyor diyeceksiniz ama senin buluyor diyeceksin ama beni buluyor, ne yapayım ya. İşte böyle bir şey arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, şuraya bir şey koydum. E, bunlar benim Ethernet I P'im. Tam I P'imi görmeyin. E, bazıları ne amaçla kullanabilir falan filan diyorum da ben. E, bu kadardı video arkadaşlar. İyi günler. E, dediğim gibi bu video çok kısa oldu. E, ve çok kolay bir yöntemle öğrenebiliriz. I P config komutuyla. Ee, iyi günler. Umut'un maceralarını takip etmeye devam edin. Daha güzel videolar gelecek. İyi günler, iyi C M D'ler. Ee, hadi görüşürüz.